Çok aziz ve muhterem seyirciler, bundan evvelki konuşmamda bir Müslüman olarak davranışlarımıza verilen hükümlerin dört ana kaynağı olduğunu, Kur'an, sünnet, icma, kıyastan olmak, ibaret olmak üzere dört kaynaktan ibaret olduğunu söylemiştim. Kur'an hüküm koyar, sünnet hüküm koyar, icma hüküm koyar ama kıyas yeni bir hüküm koymaz. Mevcut bir hükmü yeni olaylarda uygular, açıklar diye arz etmiştim. Buna misal olmak üzere Kur'an-ı Kerim'de e, bizim günlük yaşamımızda hepimize gerekli olan hususlardan birisi şu. Biliyorsunuz Cuma günü çok önemli bir gün. Cuma gün Adem Aleyhisselam yaratılmış. Cuma gün e, cennetten çıkarılmış. Cuma günü kıyamet kopacak diye hadis-i şeriflerde Cuma gününün önemini belirten hadis-i şerifler var. Cuma günü Müslümanların haftada bir gün mutlaka bir araya gelerek toplanmalarını sağlamak üzere Allah Celle Celaluhu Cuma namazını emretmiş. Cuma suresinin dokuzuncu ayetinde Allah Zülcelal Hazretleri bize şöyle buyuruyor müminlere, Müslümanlara. Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, izâ nudiye lis-salati min yevmil cum'ati, Cuma günü namaz için çağrıldığınızda, ezan okunduğunda, Cuma ezanı okunduğunda, ki bu Cuma ezanı da eskiden sadece iç ezanı dediğimiz caminin içinde okunan ezanmış. Bilahare Medine genişleyince Hazreti Osman zamanında herkes hutbeye yetişemez olmuşlar. Uzaktan cuma namazına geliyorlar. Tabi gelince kadar da hutbeyi kaçırıyorlar. Halbuki hutbe cumanın şarttır, şartlarındandır. Ee, biliyorsunuz cuma namazı iki rekattır e, farz olarak. Ee, diğerleri sünnet. Dört rekat evvel sünnet, iki rekat farz, ondan sonra dört rekat sünnet, bir de iki rekat e, vaktin sünneti diye sünnet kılınıyor. Bunlar müekket sünnetlerdir. Fakat farzı ikidir. E, Cuma namazı kılan o gün öğlen namazı da kılmaz. Cuma namazı kılan adamdan o günkü öğlen namazı sakıt olur, düşer. Halbuki öğlen namazı dört rekat farzı. Cuma iki rekat. İki rekat kılınca dört rekat düşüyor. Neden? Diyorlar ki alimler, hutbe iki rekatın yerine. Onun için hutbe önemli. Hutbeyi dinlemek, dinlemek de farz. Hutbe cuma namazının şartlarından. İşte bunu yerine getiremiyor diye Hazreti Osman dış ezanı okutmuş.
Bu dış ezan okunduktan sonra herkes sünnet kılıyor derken hatip hutbeye çıkıyor. Bu arada da dışarıdan uzaktan gelenler de cuma hutbesine yetişiyorlar. Şimdi uygulamada iki ezan, bir minareden dışarıdan okunan ezan var, bir de camide okunan ezan var. Ee, uygulamada böyle. Tabii sahabi de bunu kabul ettiklerine göre gene bu da Kur'an'a, dinimize uygun icma deliliyle sabit olmuş bir husus. Evet, şimdi bu ayet-i celilede ey müminler, Cuma günü ezan okunduğunda e, fes'av ila zikrillahi, Allah'ın zikrine gidiniz, işlerinizi bırakınız, acelece gidiniz. Koşmak iyi bir şey değil. Camiye giderken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aleyküm bis sekine, yava, sekinetle, vakarla gidin. Koşmayın. Mümin vakur olur. Bakınız, kibirli değil. Kibir Allah'a mahsus ve kibirlilik, gururluluk şeytanın işi. Kibirliliğinden dolayı Allah'ın düşmanı oldu. Allah onu kovdu. Kibirlilik değil, vakar. Kişiliğini muhafaza etmek, hafif olmadığını, saygın bir kişi olduğunu her haliyle gösteren bir kişilik sahibi olduğunu biz olduğumuzu göstereceğiz. İşte o, bu da fes'av ilâ zikrillahi. Aslında koşunuz demek ama koşmak yasak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem koşmayın diyor. Yetiştiğiniz kadarını imamla beraber kılarsınız. Yetişemediğinizi ödersiniz diyor. Peygamberimiz koşmayı yasaklıyor Peygamberimiz. Öyleyse bunu nasıl anlayacağız? Fes'av ilâ zikrillahi, işinizi hemen bırakacaksınız. Daha oyalanmayacaksınız. Başka işlere bakmayacaksınız. Hutbeyi, zikrillah dediği o. Çünkü hutbeye elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah diyerek başlanır. Zikirle başlanır. Baştan sona ayet okunur, hadis okunur, zikirdir. E, hutbeye, hutbeyi dinlemeye koşunuz emri vardır. E, Vezerul bey' zaten alt tarafında da açıklanmış ayrıca. Koşunuz emri bunu gerektirmekle beraber ayrıca Cenab-ı Hak vezerul bey' alışverişi, ticareti bırakınız. Zâlikum hayrul leküm in kuntum ta'lemun. Eğer biliyorsanız, bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır buyuruluyor. Şimdi burada Cuma günü, Cuma ezanı sırasında alışveriş yasak edilmiş. Şimdi kıyas yapacağız. Bu bir hüküm. Cuma günü, Cuma ezanı okunduktan sonra alışveriş meşru değil. Kur'an-ı Kerim, Müslümanlara söylüyoruz. Müslümanlık açısından söylüyoruz. Dinde Cuma saatinde, Cuma ezanı okunduktan sonra Cuma'nın farzı kılınana kadar e, alışveriş meşru değil. E, caiz değil. Cuma namazına gitmek için Cuma'dan, cuma namazından insanları, Müslümanları alıkoyduğu için, alıkoyduğu için ticaret, o meşru olan, mubah olan, helal olan ticaret meşru olmuyor. Allah bunu Müslümanlara yasaklamış. Hutbeyi dinlemeye gidiniz, cumaya gidiniz, vezarul bey, alışverişi bırakınız. Sebebi cumaya gitmeyi den insanın gitmekten insanı alıkoyduğu için. Şimdi alimler oturuyorlar. Diyorlar ki madem ki ana sebep illet dediğimiz neden cuma günü cuma saatinde alışverişin yasaklanması sebebi illeti cumaya gitmeyi önle, önlemektir. Öyleyse cumayı, cumaya gitmeyi önleyen her şey her muamelede yasaktır. Kıyas ediyorlar. O hükmü başka olaylara kıyas ediyorlar. Bu cümleden olmak üzere şunu arz edebilirim. Ee, İslam'da evlenmek teşvik edilmiştir. İnsanlar, e, evli, evli e, kişilerin, bireylerin birbirleriyle birleşmesi ibadet, sevap kabul edilmiştir. Peygamberimiz öyle söylüyor. Nasıl sevap olur ya Resulallah? Diyor ki haramda diyor bu işi yapsaydınız günah olacak mıydı? Evet ya Resulallah. Bir kıyas yapıyorlar şimdi orada da. Peygamberimiz kıyas yaptırıyor. Haramda bu işi yapsaydınız günah olacak mıydı? Evet ya Resulallah olacaktı. Helalda bu işi yapınca Allah'ın çizdiği sınırlar içerisinde sevap olur diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama e, bunun gecesi gündüzü yoktur. Fakat cuma saatinde bu ayete binaen cuma namazına erkeğin gitmesi mecburiyeti vardır. Cuma namazına erkeğin gitmesi mecburiyeti vardır. Bu emirden dolayı bu meşruluk o fiilde de kalkar. Başka muamelelerde de kalkar. Yani başka alışveriş dışında cuma namazına gitmekten insanı alıkoyan ne gibi haller varsa, mesela kira akdi yapamazsın o saatte. Rehin akdi yapamazsın o saatte. Cuma'ya gitmeyi önleyecek işler yapamazsın. İşte bu kıyas yapıyorlar. Bir hükmü illeti aynı olduğu için bu olaya aktarıyorlar. Şimdi burada biraz daha bilgi vermem lazım. Evet, Müslümanların Cuma'ya gitmeleri mecburiyeti vardır. Cuma namazı kesin ayetle sabit olduğu için inkar eden Müslüman olamaz. Mazereti yokken cuma namazına gitmemek büyük günahtır. Büyük günahtır. Mazereti sebebiyle gidemeyenler cumanın yerine öğlen namazı kılmak zorundadırlar. Şimdi e, Hastaneler zorunlu olarak devamlı yirmi dört saat çalışmak zorunda. E tabi hastane doktoru ilaç yazacak, ilaç ani ilaç gerekli, eczane de gerekli olabilir. E, işte böyle e, günümüzde de bunlar var. Bütün dükkanlar kapanır ancak mesela bakkal, fırın, lokanta gibi böyle dışarıdan gelen e, kimselerin ihtiyacını karşılamak üzere kanunun çizdiği sınırlar içerisinde izin verilir. Aynı şekilde İslam'da da genel kural cuma saatinde meşru değil alışveriş. Lokantanda açamazsın, dükkanında açamazsın fakat dışarıdan gelen yolcular olabilir. Cuma ancak mukim olanlara farz, yolcu olanlara farz değil. Ee, hastanede olanlar olabilir, ani acil durumlar olabilir diye gene o şekilde hastanedeki doktor, hastanedeki hemşire, memur, orada başında bulunan kişi, e, işte yolculara yemek yedirmek, ihtiyacı karşılamak üzere bir tane dükkan veya bir tane şey gibi bunu oranın idarecileri dini açıdan arz ediyorum tabii ben, e, bunu e, ayarlayabilirler. Bunlar istisnadır. Bunlar öğle namazı kılmak zorundadırlar. Öğle namazı kılmak zorundadırlar. Bu ayete binaen diğer muamelelerde kıyas yapıyoruz. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz <clears throat> e, la yerisül katil buyurmuş. Bir katil e, mirasçı olamaz. Öldürdüğü adamın mirasçısı olamaz. Neden? Eğer bu yasak olmasaydı e, bu adam mirasa erken konmak için babasını öldürürdü. Miras gelecek olan adamı çabuk öldürürdü. Biraz, bir an evvel mirasa konmak isterdi. İllet gayet açık burada. Bu nedenle Peygamberimiz öyle buyuruyor. Katil, adam öldüren kişi öldürdüğünün mirasçısı olamaz. Şimdi hüküm bu. Kur'an-ı Kerim'de ayet bu. Hadis-i şerif bu. Ee, Ebu Davud, Ahmed-i Muhammed, Darimi'de hadis bu. Sahih hadis bu. Hadis de İslam'ın kaynaklarındandır. Hadisin hüküm koymuş. Böyle bir hüküm var. Şimdi İslam dininde bir kimse mamelekinin mal varlığının hayattayken üçte birini vasiyet edebilir. Ben öldükten sonra malımın üçte biri işte şuna verilsin, buraya hayredilsin gibi üçte birini vasiyet edebilir. Kur'an'da var bu. Bugün hukukta da var bu. Evet, şimdi e, vasiyet etmiş adam. E, Kur'an-ı Kerim'de vas, e, lehine vasiyet edilen kimse Vasiyet edeni e, öldürse dinimizde, bu da e, vasiyetten e, mahrum kalır. Neden? Aynı bu hadise dayanılan hüküm oraya da aktarılır. Neden? Ne, katil e, mirastan mahrum bırakılıyor. Murisini, miras bırakanını erkenden öldürmesin diye. İllet sebep bu. Aynı şey e, vasiyet edilen için de düşünülebilir. Vasiyet edilmiş bir kimse, vasiyet eden adamı kendisine acilen mal, mülk, para lazım olur. Onu hemen öldürür ki vasiyet kendisine düşsün diye. İşte aynı illetten dolayı e, Musa lehi de, yani vasiyet edilen kişinin de vasiyet edeni Musa'yı öldürmesi halinde e, vasiyete nail olamayacağını kıyas yoluyla beyan etmişlerdir. Yani kıyas işte böyle mevcut bir Kur'an'daki hükmü, hadisteki hükmü, icmadaki hükmü yeni olayda illetinin mantığının aynı olması sebebiyle yeni olaylara uygulamak suretiyle e, yeni olayları, problemleri çözmek. Evet. Buna dair başka misaller de var. Mesela Kur'an-ı Kerim'de e, Hurrimet aleyküm ümmehatukum var. Anneleriniz size haram kılınmıştır. Evet, Kur'an-ı Kerim'e göre bir insan annesiyle asla evlenemez. Tabii bu annelik meşru yoldan doğma veya evlilik içi doğma veya evlilik dışı doğma fark etmez. Bir kimse doğduğu kimsenin kimseyle evlenemez. Annesiyle evlenemez. Ee, şimdi nine ile evlenebilir mi? Kur'an-ı Kerim'de anne ile evlenemez hükmü var. Peki nine ile evleneceğine dair bir hüküm yok. İşte oturmuşlar. E, bu e, üm anneden maksat asıl, köktür. E, ninesi de insanın köküdür. İnsan köküyle, aslıyla, usulüyle evlenemez. Nine de köklerdendir. Öyleyse nine de ana gibidir diyerekten e, nineyi de kıyasen bu hükme dahil etmişler ve nine ile de evlenilemeyeceği, hatta ninenin ninesi, ninenin ninesi ile evlenemeyeceği, e, evet böylece e, kıyasla bu hükme varmışlar. Evet, Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim e, İslam hukukunda temel kaynaktır. Her yönü itibariyle Müslümanların başvuracakları temel kitaptır, ana kaynaktır. Ee, Kur'an-ı Kerim e, Allahu Teala tarafından Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselam aracılığıyla, vahiy yoluyla indirilmiş ve ondan, Peygamberimizden günümüze kadar tevatüren gelmiş e, iki mushafın iki kaba arasında bulunan Fatiha'dan Nas suresine kadar olan ayetlerin hepsine denir. Mana ve nazımdır. Allah tarafından Peygamberimize vahiy yoluyla Cebrail aracı indirilmiş ve günümüze kadar tevatüren gelmiş nazmdır. Mana ve nazımdır. Kur'an-ı Kerim budur. Ee, bu konuda da açıklamalar yapacağız. Buradan da günlük problemlerimizi çözmeye çalışacağız. Yani Kur'an'ın kaynak oluşu, günlük hayatımızda problemleri çözmede nasıl yol takip edildiğini e, pratik misallerle size arz etmeye çalışacağım. Şimdilik Allah'a emanet olun, hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.